Başbakan Erdoğan terörle mücadele konusunda önemli açıklamalar yaptı. O açıklamada Ramazan'dan sonra terörle mücadelede yeni bir döneme girileceğinin işaretleri vardı. Başbakanın o sözlerinin belki de en önemlisi son saldırılardan duyduğu rahatsızlığa değinerek bunun faturası ağır olacaktır, Ramazan ayına hürmeten sabrediyoruz oldu.
Bunların biliyorsunuz dinle mille de alakası yok. Zaten İmralı'daki Kürtlerin dininin Zerdüştlük olduğunu ilan etmişti. Acaba Kürtlerin dininin Zerdüştlük olduğunu kabul eden kaç tane bana Kürt kardeşimi gösterebilirsiniz? Kahir ekseriyeti itibariyle ben inanıyorum ki benim Kürt kardeşlerimin tamamına yakını İslam diyecektir. Şimdi sözde cuma namazları uydurmuşlar. Ya orada cuma namazı kılınıyor. Burada nedir cuma namazı? Ayrımcılık, bölücülük yapmak istedikleri bu. Kendileri de zaten tribünden seyrediyor. Yaptıkları bu. Ama bunlara prim vermeyeceğiz. Bu işlerin hepsi yoluna girecek. Hiç endişe etmeyin. Evelallah. Sabırla bu işi başaracağız. Evet sevgili kardeşlerim, ben bu mübarek Ramazan gecesinde Ramazan'a hürmeten biz şu anda sabrediyoruz. Ama Ramazan'ın bitiminden sonra bilesiniz ki bu ülkede barışın miladı bu barış ayıyla beraber, bu dayanışma ayıyla birlikte çok daha farklı olacak.